Ege'nin incisi Didim Akbük'ten herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Bahçesinden ve balkonundan deniz manzaralı olsun ve muhteşem böyle bir doğa manzarası olsun. sekiz milyon iki yüz elli, yüz otuz beş metre net kullanım alanı. Her bir villamızın müstakil havuzu, müstakil otopark alanı ve bahçesi. Böyle bir veranda alanları ve havuzları. Bunlar hepsi bize ait. Konum, lokasyon diyorum her zaman çok önemli. Tamamen bana ait, özgür, kendime ait havuzum olsun, etrafı çevrili olsun, müstakil olsun ama benim olsun. Kullanım alanları hep benim olsun ve muhteşem böyle bir manzaraya sahip olsun diyorsanız bu villa kaçmaz. Ben bu villayı size detaylı şekilde bahçesinden inip ilk girişinden itibaren tanıtmak istiyorum. Buyurun beraber tanıyalım. Evet. Şöyle ilk önce bir bahçeyi tanıyalım. Villamızın yeşil alanı biraz az bırakılmış. Sadece bu kadar. Ha, istenirse bu büyütülebilir. Ama şunu söylemek istiyorum. Böyle bir konumda, böyle bir güzellikte ve kendimize ait müstakil havuzumuz, salon ve mutfaktan çıkış yerimiz, şenzoplarımızı burada koyup da bu muhteşem güneşin, muhteşem güneşin altında bütün yılların yorgunluğunu dindirmek bizim elimizde. Evet, böyle bir alan. Burası da bizim ön taraftaki veranda alanımız. Burası istenilirse kış bahçesi gibi bir şey de yapılabilir. Ve havuzun olduğu yerden de deniz manzaralı. Didim'de ve Akbük'te tam müstakil villalar on üç on beş milyondan aşağı değil. Havuzu bize ait, bahçesi bize ait, girişimiz ayrı ve muhteşem de böyle bir salon mutfak bir yerde. Harika, otomatik panjuru. Şimdi gidelim artık villamızın içini girip tanımaya çalışalım. Binamızın sertifikası da var. Kimliği. Bunlar önemli şeyler dostlar. Muhteşem. Çok geniş. yüz otuz beş metre net kullanım alanı. Girdiğimizde böyle bir sağ tarafımızda bir üst katımıza çıkan merdiven. Proje harika. Projesi mükemmel. Bu yerde de böyle bir buraya kendimiz bir dolap gibi bir şeyler yapılsa bu merdivenin sol tarafını harika olur.
Altyapıları hazır. Isı yalıtım, ses yalıtım zaten artık bütün binalarda, bütün evlerde var şimdi bunlar. Harika dostlar. Mükemmel. sekiz milyon iki yüz elli pazarlığımız mevcut. Çok fazla da olmasa da pazarlığımız mevcut. Çok geniş, rahat. Çok çok geniş, rahat. Huzur içinde yaşayabileceğiniz en güzel evlerden, villalardan birisi burası. Mutfak çizilmez lake. Çok geniş, rahat. Renklerin de böyle beyaz olması çok güzel. Bu bölgenin suyu biraz kireçli oluyor. Burayı da bir bar masa attım mı harika böyle bir ayrı mutfak gibi böyle güzel bir yaşam alanı sizi bekliyor dostlar burada. Güzel bir yaşam alanı almak istiyorum, huzur içinde yaşamak istiyorum diyorsanız mükemmel. Tek kelime. Mükemmel. sekiz milyon iki yüz elli fiyatımız. Şimdi gidelim üst katlarımızı tanımaya çalışalım. Bir üst kata çıktığımızda da girişimizin sol tarafında böyle bir geniş, rahat banyomuz. Ortak kullanımlı banyomuz. Burası da yatak odamız. Bu yerde de böyle bir boşluk var. Buranın da yüklük veya elbise dolabı, kıyafetlerimiz için. Bunlar önemli şeyler tabii ki. Olması gereken. Bu da bizim ikinci yatak odamız. Yerler laminat. Bu yerden de balkona çıkışımız var. O kapıyı açmadım ben artık. Şimdi ebeveyn banyolu yatak odamızı gelelim ve tanımaya çalışalım. Bu da banyomuz. Muhteşem yani. Şu doğa, şu manzara harika. Videomu da bu yerde tanıtmaya başlamıştım. Çok da geniş böyle bir masamı sandalyemizi atıp da koyup da yani şu manzarayı izlemek insanın bütün yorgunluklarını alır. Bir yazlıkta insan ne ister? Huzur ister, sakinlik ister, rahatlık ister. Kuş sesleri içinde sizi ben bir fırsat sunmaya çalıştım. sekiz milyon iki yüz elli. Az da olsa pazarımız mevcut. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman güzel fırsatlar size sunmaya devam edeceğim. Saygılarımla.